Sevgili takipçileri, hepinize iyi akşamlar. Bugün 1 Aralık 2022. Gençlerbirliği tesislerindeyiz. Kulüp yöneticilerinden Fatih Bey bu akşamın ev sahibi durumunda. Kendisinin bu geceye dair düşüncelerini almak üzere mikrofonu kendisine uzatıyoruz.
Tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bu organizasyonun ev sahibi Gençlerbirliği. Yani başlangıcını biz yaptık ama Özgür kardeşimle beraber ev sahibi 100 yıllık Ankara'mızın güzide kulübü olan Gençlerbirliği Spor Kulübü. Amaç tek kelimeyle amatör spor kulüpleriyle olması gereken aile kavramını ve yakınlaşmamız gerektiği gibi sevgi ortamında, gönüllülük esasıyla burada bir yakınlaşma yemeğiydi bu. Amacına ulaştı diye düşünüyoruz. Son derece samimi ortamda, çok da keyifli bir ortamda güzel bir akşam oldu. Emeğimize değdi diyelim. Bunun zaten olması gerekiyordu. Bundan sonra daha çok sık sık olacağını ve bunun artık istişare toplantısı şeklinde süreceğini düşünüyorum ben. Çünkü Gençlerbirliği'nin temeli aslında amatör spor kulüplerinden oluşuyor. Oradan gelen yetenekli oyuncuların profesyonel hayallerinde burada buluşmasıyla Arda Gülerler, İrfan Can Kahveciler, onun gibi birçok sporcu buradan şu anda da olduğu gibi Süper Lig'deki birçok takımda Gençlerbirliği patentli oyuncular var, hocalar var. Dolayısıyla amacı buydu. Çok da güzel bir akşam olduğunu düşünüyorum. Özgür kardeşime vereyim ben tekrar sözü.
Buyurun. Biz de 100. yılına sayılı günler kala bir kulübüz ve artık 100 yıllık kulüp olmanın verdiği sorumlulukla Ankara'daki amatör spor kulüplerini bir federasyonumuzla birlikte burada ağırlamak istedik. Onlarla tekrar o eski bağlarımızı kurmak istedik. Çünkü burası Türkiye'nin en yetiştirici kulüplerinden biri. Biz hem sportif alanda hem de sosyal alanda Ankara'nın markası olduğumuz için Ankara'nın da artık 100. yıla itibariyle, Cumhuriyetimizin de 100. yılı itibariyle bir sporun başkenti olması arzusundayız. Bunun için de ilk olarak böyle bir tanışma yemeği, bir kaynaşma yemeği organize etti sağ olsun yöneticimiz. Biz de burada ev sahipliği yapma şerefine nail olduk. Artık buradan sonra panellerle ve kulüplerimizle fikir teatisinde bulunarak Ankara sporunu ve Ankara camiasını bir araya getirmek ve bununla bir başarı elde etmek istiyoruz. Sporun başkenti olmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir akşamdı. Sağ olun. Sevgili takipçileri, bugün 1 Aralık 2022 Amatör Spor Kulüpler Federasyonu Başkanı Murat Kandazoğlu ile bir aradayız. Gençlerbirliği'nin yemeğindeki günün anlam ve önemine ait görüşlerini alacağız kendisinden. İyi akşamlar başkanım.
İyi akşamlar. Nasılsınız başkanım?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir şey yapıyorsunuz.
Sağ olun.
Amatör spora katkı destek veriyorsunuz. Allah razı olsun. Tabii bugün burada çok güzel bir akşam yemeği yedik. Gençlerbirliği Spor Kulübü'nün ev sahipliğinde.
Amatör spor kulüp başkanlarımızı davet ettiler. Biz de federasyon olarak buraya davet edildik. Tabii ki amatör spor kulüplerimizin profesyonel takımla olan ilişkilerini bir nebze olsun belirli noktaya çekebilmek, yaşamış oldukları problemleri dile getirmek noktasında çok verimli bir akşam yemeği oldu. Ayrıca yine Ankara'mızda yapılabilecek olan tesisler vesaire bu gibi konularla ilgili de hem şahsım hem de il müdürümüz gereken açıklamaları yaptı. İnşallah bu tür yemekler hem Ankara'daki birlik beraberliğimizi, kaynaşmayı, kaynaşmayı artıracaktır. Daha güzel günlere doğru inşallah hep beraber yelken açarız inşallah.
Çok teşekkür ederim başkanım.